Arkadaşlar ben bir ses kapatayım. NEBOLOUS oynuyoruz sizinle beraber. Yani çok heyecanlıyım <laughs> arkadaşlar, bir şey de yapmıyorum. Bir de iki tane videom var arkadaşlar. Subway Surfers'ta Clash of Clans. <laughs> O videolarda da işte yapıyoruz. Şimdi bunda ne oynayayım diye düşünüyorum. Futbol oynayayım. Şöyle yapalım. Zorda kalsın. 14 kişi oynuyormuş. Süre boş ver. Süre 30 kalsın. Oyna diyelim. Ya o kadar yüksek değilim. Havada atamam yani. Hiç hava atamam da atarsa. <laughs> Bari şunlardan oynayalım. Adımı nokta koydum çünkü bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Adım gözükmüyor bu sefer. Yani önemli değil o. Benden büyük olamayacaklar. Sonra tabii. Sonra. Sonra tabii. Sonra. Hayır. Ha doğru ya, ben yeşilim. Mantık. Topu al, topu al, topu al. Wee, wee, hayır, wee. Hocam. Benim kadar hızlı gidem. Ben hızlı çocuk. Adım bir hızlı çocuk. Hayır, bana atsana topu. Bana, bana. Bana topu at. Bana topu at. Canlı bebek. Bana topu at. Can bebek. Can bebek. Hayır. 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 Tabii. Bana topu at canlı bebek. Bana topu at canlı bebek. Bana topu, topu, topu at canlı bebek. At. Bakın ben akarıyoruz, bende top. Top de. Top şu an bende. Ben doldu.
Sana asla yardım etmeyeceğim. Bravo, bravo. Başaran da suç zaten. Bu ne ya? Alet gibi bir şey. Ne ne? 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 Koyayım mı? Hey. Aa! Beni yiyecek. Yeme. Yeme tatlı bebek. Ben buradayım tatlı bebek. Hayır tatlı bebek. Ben sapık değilim. Ben sapık değilim.
Sapık.
Değilim.
Lis. Bana ne, evet.
Gıcık. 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 Gıcık, gıcık, gıcık.
Ne var?
Arkadaşlar sizi unutmam ben. Unutmam. Hayır. Gidiyor. Top gidiyor. Wee.
Vay.
Wee. Gel bakalım. Wee.
Ben nereye gidiyorum?
Wee. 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 Hayır. No.
Hayır.
No. No.
Hayır, olamaz.
Onu bana verdin. Bana verip de ne yapacaktın? Onu bana verecek. Onu bana verecektin. Onu verip de ne yapacaktın? Onu bana verecektin.
Verip ne yapacak?
Onu verip de ne yapacaktın? Hayır! Ben ondan büyüğüm. Ben ondan büyüğüm. Bana ne? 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 Gel Buraya ya ya, gel buraya ya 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 ya. Böyle büyük olurlar. Adamı artık hasta ettiler. Hasta ettiler. Hastalandım ben burada, biliyor musunuz? Hayır, o benden daha büyüktü. No! Arkadaşlar, yorumlarınız güzel olsun. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlar yalvarıyorum. Bay bay.